The girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Merhaba arkadaşlar, bugün Ata ile birlikte Doors oynuyoruz. Evet, hoş geldin Ata.
Hoş bulduk.
Evet, o zaman gel hadi başlayalım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, zaten sona Ata'nın kanalını da bırakacağım. Bir bakarsınız ona da. Vıy.
Bana da abone olun he.
Abone olun Ata'ya arkadaşlar. Ve bana da tabii ki.
El fenerimi al, el fenerimi alayım, çakmak mı alayım?
El feneri.
Tamam, bir de vitamin alacağım. Sen maymuncuk al, ben vitamin alırım.
Valla benim için oyun artık çerez oldu. O yüzden sadece el feneri alacağım ben. Lan. Lan.
Tamam, ben de bir tane el feneri aldım.
Hadi o zaman başlayalım.
Atladım.
Evet. Bu arada arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. Yakın zamanda onu da çekeriz artık.
Aa, ben anahtarı alamadım. Gel.
Evet. O zaman ilerleyelim.
Ben biraz ses fulleyim de. Şimdi rush falan gelir, sıkıntı.
Aynen. Evet. Debt kardeş ne yapıyorsun?
Tamam. Şöyle bakayım, ne olur ne olmaz şimdi. Pil çıkar.
Aynen. Pil önemli.
Aldım anahtarı.
Pil, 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 pil. Mükemmel bir pil şarkısı yazdım.
Şu anda en işimize yarayan şey pil.
Evet. O mum. Güzel. Mum yüz ve doksan kapılarda, doksanıncı kapılarda işe yarar. Aa, pil.
Şimdi sekize girdik. Dur şuradaki pil mi?
İki tane.
Aa, pil buldum.
Ben de bir tane pil.
Pil buldum.
Evet. Hmm.
Ben çekmeceye bakayım diyecektim. Sen bakıyor musun?
Evet. Dokuz. Allah. What?
Allah! Göz var, göz var. Ice var.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla Ice, Ice'a baktım galiba. on.
Hı, baktım biraz.
on iki.
El fenerini yaptım.
Burası.
on üçe girdik.
Evet.
on dört. Yüzüncü kapıya gelir miyiz sence? Sen gelirsin ama ben gelemem ya.
Aa, geliyor Rush.
Rush. Rush.
Lan. Lan.
Tamam ki. Gel, on altı burada açık. Seni bekliyorum.
Ölmedin değil mi?
<laughs> Öldüm.
Ya.
Dur canlanmam var ama. Ya da bu kapıda kullanmayayım ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben el feneri aldım.
Ben de elbiseni aldım. Zaten bol bol paramız var.
Senin paran kaç bu arada aldın? Bu arada o benim para dediğim şeyin adı ne?
Valla ben de para diyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Sen en sonki videonda ben onu izledim. Sen bir şey demişsin ama.
En son videoda ne demişim?
İşte bunun adı bu falan, aa bunlardan bu falan diye anlatmışsın, söylemişsin.
Allah Allah hatırlamıyorum.
Gel bu anahtarı.
Hadi, ben anahtarı almayı unuttum. Anahtar nerede oğlum?
Burada, burada, buradadır. Ya yok değil.
Evet, iki saattir gözümüzün önündeymiş.
Evet.
Mükemmel. Üçüncü kapıdan devam ediyoruz.
Ben biraz şey sesi açıyorum.
İ, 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 i.
Açtım. Bir şey çıkmış gibi ama. Çıkmamış. Sanki bana bir şey.
Yan, yalnız burada anahtar gerekmiyor galiba. Evet. İ, i.
Hoppa. Kapıyı açarken niye açtığımı ben de bilmiyorum, sorgulamayın.
Dokuzlar.
Burada. Seni görebiliyorum. Bekle bir şu çekmecelere bakalım.
Evet.
Bir pil çıkar, şey çıkar.
Bu arada Kekstra komik montaj yaptım. Ben yakında onu da atmayı düşünüyorum.
Aa pil çıktı, pil çıktı.
Hı. Ben plan.
Senin açtığın çekmeceyi ben de kurcalayayım dedim, pil aldım. Aa anahtarı buldum.
Aha.
üç saat, bak üç saattir şunun üzerindeymiş.
Yeah. <laughs> Harbiden.
Biz de bağırıyoruz.
Dır dır. Ha şimdi tam bulduk, parlamaya başladı.
Sen, sen bu arada videolarda yüzünü göstermiyorsun değil mi?
Ne?
Sen videolarda yüzünü göstermiyorsun değil mi?
Göstermiyorum.
Ama belki elli abone olursam gösteririm. Ben senin için.
Tamam.
Gel kardeşim.
Bu sefer ölmedim.
Gel. Kapı burada, kapı burada, kapı burada.
Tamam.
Tamam. Şey yap.
on altıya nereye geldik? on altıya nereye geldik? on yediye giriyoruz hatta.
Hı hı. on yedi.
Yukarı. Fener için teşekkür ederim.
Burası değil. Orası değil. O son anda düştü valla.
Ben şalteri bulurum, sen bekle.
Ben de bulurum oğlum. Birlikte bulalım.
Aa, burada oğlum, burada ben açtım.
Ben açtım. yirmi.
Aa, ice ice ice.
Evet.
Ice sesi geliyor bir yerden ama.
Oğlum ben anahtarı direkt buldum bu arada. Açtığım ilk kapıdan.
Şurada ice var bak, dikkat et.
Evet. Gel. Gel gel. Anahtarı buldum ben. Aa geliyor Rush.
Yara bana, bana ver.
Rush geliyor.
Ya Uy! Saliseyle girdim.
Oha. Bana da bir kere olmuştu. Hatta bitirdiğim videoda. doksan yedi, doksan altı mı doksan yedi mi öyle bir kapıda var ya.
Bana çok oldu.
Bir giriyorum fiş diye.
Oğlum, oğlum sen sen yüzüncü kap sen yüzüncü kapıya sekiz dakikada veya dokuz dakikada speedrun yaparak gelmişsin ama yüzüncü kapıya altı dakika. Anahtar burada, gel.
Evet tamam.
Anahtar burada, bak burada. Sen speedrun yaparak doksan yüzüncü sen speedrun yaparak yüzüncü kapıya dokuz dakikada mı sekiz dakikada mı ne gelmişsin?
Ben nasıl?
altı dakikada yüzüncü kapıyı yeni bitirmişsin.
Hmm.
Dur pis dedi. Neredesin lan Şerro?
Bazen sahte olabiliyor bu arada.
Benim bende de anahtar var. Açtım.
yirmi sekizden devam ediyoruz. yirmi dokuz.
yirmi dokuza girdik.
Ben az önce nasıl öldüm oğlum?
Kanka şey geliyor bu arada. Koşmalı geliyor. Dikkat et.
Hı.
Bak otuz ikide rahat gelir koşmalı, beni bekle.
Dakika.
O maymuncuk geldi. Maymuncuk çıktı.
Ben, bende de maymuncuk var.
Gel. Bana maymuncuk şeyin üstüne çıktı.
otuz üç.
Örümcek sandım bir anda.
Ben anlıyorum o zaman.
Rush, ben bu dolaba gireceğim. Sen başkasına gir.
Evet.
Yok. Çıkabilirsin.
Evet.
Kapıyı açmış. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz hiç açamıyorduk. Vallahi çok yardımcı oldu.
Bende maymuncuk var. Gel kullanayım direkt.
Yok ya, yok, karanlık kilitli odalarda kullanmamız lazım onu.
Buldum.
Tamam.
Anahtarın nerede olduğuna bak, gel bir. Ay.
Oha. Bir, bir şey diyeyim mi? Bir kere anahtar orada çıkmıştı. Ben ben iki saat aradım onu, bulamadım vallahi ya.
Bir dakika dur, çekmece var. Aa bir tane daha yer bandı. Oğlum otuz sekize geldik. Ne zaman koşmalı bölüm gelecek ya?
Bazen kırkta da gelebiliyor.
Ice var, ice var, ice var.
Evet. kırk. Yine ice çıktı. kırk bir. Daha gözler bile çıkmadı bu arada.
Gelmedi.
kırk üç.
Gelsin artık beş koşmalı bölümde. Bir de gelmiyormuş.
Rush geliyor.
Ya öldüm ya.
Aga be. Evet arkadaşlar. Atayı kaybettik. kırk dört.
O yaklaştığında ışık her zaman titreyecektir. Lan ne ışığı? Işıklar patladı, ışıklar patladı. Seni izliyorum.
Ama kırk beş. Oh, güzel para çıktı.
Koşmalı bölüm gelebilir bu arada.
kırk altı.
Yok gelmiyor.
kırk yedi.
Oğlum bu koşmalı bölüm gelmeyecekmiş gibi lan.
Oğlum gelmedi ki zaten, elliye geldik. What? Oğlum elliye geldik.
Ha.
Ben Seek gelmedi. Bu arada ben bunu biraz yavaş yapıyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Yes. Geçtim. Hola. Me llamo El Goblino. Yani kardeşim İspanyolca bilmiyorum yalnız.
Mete geçtin mi elliyi?
Geçtim. Sondaki üçgeni bulamadım ama kafadan atıp beş olduğunu bulabildim. Tek tek denedim. elli üç devam ediyoruz.
Gel. Mete senin okul kitapları geldi mi?
Geldi.
Benimki de. Bir iki dakika onları açıyorum bekle. Tamam mı?
elli beş. O maymuncuk bulduk. Güzel. O yara bandı tamam oldu. elli yedi. Oo. Bu çok garip bir oda. Pençe izi var kocaman. elli sekiz. Oo. Troll face. Pek benzer ya da yok ama olsun. altmış. altmış bir. Şarjım azalıyor. Yani şey şarjı. El feneri şarjı da abi. İnşallah pil bulurum burada. Dur pil. Pil lazım. Yes.
Yanında mum gibi bir şey vardı, aldın mı? Şurada.
Abi. Dur. altmış iki.
altmış ikiye girdin maşallah.
Evet, canavar geliyor.
Mavi yanıyor, yaratık geliyor.
Evet, Rush geldi.
Tam çıkabilirsin.
Evet.
Aydınlık boş ver. Çok olma.
Bir
Kapı numarası
um, altmış beş, altmış dört.
bence altmış dörttür ya.
Bir dakika, ben az önce kaçtayım dedim sana?
altmış ikideydin. Sonra o şeye girdin, altmış üç oldu. Şu anda kesin altmış dörttür.
altmış. Dur, buradan da dinleyeceğim ses.
altmış dört kanka, ben size güveniyorum. altmış dört.
Bir dakika.
altmış dört bana güven.
Evet. Devam ediyorum.
Bak sana altmış dört dedim.
Hı hı. altmış beş. Aha, revir odası.
altmış beşe girdim. Oha, bu da nere?
Ve artık
Ha, benim o bulduğum anahtarla burayı mı açıyorduk?
evet. Ve artık e, canım gittiği zaman otomatik yenilenecek. Hem de çok hızlı. altmış altı.
Aldın mı bit? Aldın mı bitkiyi?
Aha.
Göstersene bir.
Gözükmüyor yalnız. Bitkiyi taşımıyorsun.
Çok merak ettim, bir göstersene.
Abi taşımıyorsun bitkiyi. altmış sekiz.
altmış sekize girdim. altmış dokuz.
Aha.
Rush geliyor. Gir. Çıkabilirsin.
Tamam. Abi bu pençe izleri hiç hoş değil bu arada.
Onları ben çizdim oraya bak.
yetmiş iki.
Bana inan.
Gözler çıkmaya başladı. Sonunda. Abi Seek gelmedi ilk kişi ellide bu arada.
Bir de seksende geliyormuş.
Hmm.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. C, e, C yüzüncü kapıya kadar iki kez mi geliyor? Bak anahtar arkanda.
Evet, iki kez geliyor.
Sağ, sağa dön. Arkana bak.
Ve Seek.
Seek bölümü olabilir.
Evet, Seek bölümü zaten. Gözler yok çünkü.
Ben sana dedim. Ben sana Seek bölümü seksenli bir şeylerde geliyor dedim. Geride. Hadi yaparsın, sana güveniyorum. Helal. Aferin.
Güzel.
Helal. Çok güzel gidiyorsun, yaparsın.
seksen bir ve bitirdi.
Adamım
Ve video tam bir saat oldu.
Bu arada ben Seek bölümünü, ben Seek bölümünü, bölümünü ölmemize rağmen seviyorum çünkü kapıları çok hızlı geçiyoruz.
Hı hı. Halt geliyor galiba. Evet. Evet, Halt geldi. Halt en sevdiğim canavar bu arada. Neyini seviyorum bilmiyorum.
Ekranına bir tane görüntü yansıyınca geri dönüyorsun değil mi?
Hı hı. Artık gelme ihtimali bayağı düşürüldü. Tamam. Güzel.
Hadi çok az bir şey kaldı, yapar.
Güzel.
Hadi bitiyor, yaparsın. Burayı beş x hızlandırmış halini yapacağız.
Yes.
<laughs> O kadar yapmayız ama.
seksen beş.
Ben tutuyorum aklımda, seksen beşe girdim.
Ne?
seksen beşe geldin veya girdin.
Hı.
Onu oraya koy. Helal. Bitti.
Evet.
Zaten şu sol tarafındaki yerindeymiş.
seksen altı.
seksen altıya girdim.
Evet. Biri geliyor. Bu kadar hızlı gelmesini beklemiyordum.
seksen altıya mı seksen yediye mi ne girdin hatırlamıyorum.
seksen sekiz.
seksen sekize girdin.
seksen dokuz.
seksen dokuza girdin.
Aha bahçe. Bu arada o Ha, biraz dolaşalım gel.
Burası çok güzel yer.
Bu arada şey, ben Rush'ın o kadar hızlı geldiğini istiyorum.
Boş ver boş ver dolaşma, speedrun gibi olsun. Zaten video çok uzun oldu.
Evet, bir saat oldu.
Oo, bir saat oldu.
Evet. Bir saat üç dakika video şu an. Ve şimdi kapandı bölüm.
Bayağı oldu.
Hadi doksana girdin sanırım. doksan bire girdin. Hadi yüze gelirsin.
Aha.
Artık videonun başlığını Atay'la oyun oynadım ve yüzüncü kapıya geldik diye yaparsın.
Geliyor mu?
Ben gelmedim ama olsun. Ya. <laughs> Tekrar oynadım.
doksan. Hayır abi. Video çok uzun oldu, artık bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Atay'la birlikte Doors oynadık. Evet, o zaman hadi görüşürüz. Bay bay.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.